Bir buçuk ila iki yaşlarındaki çocuğunuzun insanlardan çok eşya ve nesnelere ilgi gösterdiğini, göz teması kurmadığını gözlüyorsanız bir uzmana başvurmanız önerilir. İnsanlar, büyüklerin talepleri, uyarıları, hatta sıradan konuşmaları bile ona tehlikeli görünmektedir. Bu nedenle korkusunu yenmek için başka uyarıcılara konsantre olmaya çalışır. Bu çocuğun kendince bir korunma tepkisidir. Lütfen uzman desteği almak yerine bu durumu kendiniz düzeltmeye çalışmayınız.
İnsanlardan çok nesnelere ilgi gösterme durumu çocuğun sosyoduygusal gelişiminde bir aksamanın olduğuna işaret eder. Zira çocuk muhtemelen erken bir dönemde dört altı aylık gibi dışarıdan bakılıp tahmin edilemeyecek kadar küçük bir olaydan da travmatize olmuş olabilir ve sinir sisteminin gelişimi sırasında alınan bu dıştan gelen tehlike sinyali çocuğun sosyal ilişkilere, insanlarla temasa kendini kapatmasına neden olur. Buna biz sosyoduygusal gelişimde aksama olarak bakıyoruz ve bu aksamayı zamanında müdahale ederek onun ihtiyaçlarına uygun bir ilişki zemini yaratarak bu aksamayı belirli bir sürede giderme, onarma şansımız olabiliyor.
on beş otuz altı ay arası gelişimsel aksama riski taşıyan çocuğunuzda sayılan belirtilerden bir veya birkaçını gözlemliyorsanız ya da otizm tanısı almış sekiz yaşa kadar çocuğu olan ailelere yönelik psikososyal destek hizmetinden faydalanmak istiyorsanız merkezlerimize başvurabilirsiniz.